Bugün herkes şey bekliyormuş. Kasaları. Hemen hızlıca açalım. Abdullah şimdi sen beni yönlendir. Aa, ben tıkladım buna. Çocuklar ben hiç kasa açmadım bu arada. Yani şaka abartısız. 13 gelişmiş paket var. City çıkabilir. O yüzden arkadaşlar kısa bir süre o ekrandaki şeyi çıkaracağım. Chat yazısını. Şunları açalım. Sadece böyle bilgisayardan okuyayım. Hadi Martini inşallah. Hadi bakalım. Evet açıyoruz. Bu ne lan? <laughs> Ne bu? İyi geceler. Ne bu hurda bedeli? Ne diyor bu hurda bedeli ne? Bedeli ne?
Efsanevi geldi abi.
Satıyorsun onu.
Satayım bunu ya. Bu ne?
Satma satma, tıvancı işte.
Hazır mıyız dedim de direkt ben şey yaptım. Mavi bir şey çıktı. Oo bak şu hoşuma gitti. Seçkin mi daha iyi? Efsanevi mi daha iyi?
Bu çok iyi değil.
Vallahi bilmiyorum.
Efsanevi.
Bak ben şu tankı abi normal oyunda kullanırım ki tank çok kullanmıyorum. Açıyorum.
Abi zararına satıyorsun satarsan. Sadece sende olan skinleri sat.
Evet. Yani hiç hoşuma gitmedi az önceki. Bu da seçkin. Bak yalan yok, biraz hoşuma gitti böyle. Hafif rengi iyi. Ben biraz şekle bakıyorum ama.
Senin 8630 hurdan var abi. Onlardan bayağı daha sandık alırsın.
Bak mesela bu ne? Bak bu efsaneviymiş. Ben efsanevileri demek ki efsaneviler bana göre değilmiş. Ben onu anladım.
Bu güzel.
Hadi bir Martini ver ya. Yine seçkin verdi. Abi bu seçkinler niye benim hoşuma gidiyor? <laughs>
Onu şey yapabilirsin. Aktif edip daha fazla XP kazanmasını sağlayabilirsin.
Dur dur. Şimdi ekstra detaylı bilgilere hiç girmeyelim. Oo bak bunu kullanırım. Bunu kullanırım. Bu hem çift namlulu, bazı arkadaşlar kullanıyor. Ben hiç kullanmadım. Muhtemelen bu da böyle şey çok takılacağım bir silah. Daha hiç kullanmadım ama. Bir kere yerden almıştım. Bakalım burada ne var. Bu ne? Abi bu seçkinler niye benim çok hoşuma gidiyor ya? Aha. Şimdi bir tane puzzle açıldı değil mi Abdullah? 4 tane kalmış bu kasadan. Aha efsanevi.
Puzzle'lar skin değil yalnız abi.
Oo bak geldi.
Bak bak bu hoşuma gitti işte. Bak bu hoşuma gitti. Aa Abdullah ben şu kılıcı alacağım ha baya baya. 3 2 1.
Puzzle'ların değeri yüksek abi, onu diyorlar.
Abi bak chat benden daha şey ya. <laughs> Heyecanlı. Ya gerçi çocuklar bak yalan yok. Yani siz abi demeseniz ben harbiden şey yapacağım yani. Hani mesela diyelim ki başka bir oyuna geçtik. Ben abi paketleri bu şekilde bırakıp silecektim oyunu. Öyle diyeyim ben size. O kadar umurumda değil yani. Abi Martin istiyoruz. Vallahi ben de şu an Martin istiyorum. Sırf şu an oynadığım için. Ha yine seçkin.
Aa bak abi çok hoşuma gitti ya. Bildiğin tahta renginde böyle ahşap bir uçak ya. Evet şimdi bir daha şey yapalım.
Abi biri daha çok XP veriyor işte. Biri 1.5x ise diğeri 2x.
Bu ne? Hiç kullanmayacağım bir silah.
Puzzle geliyor ya ondan.
Ha aynen puzzle'dan sonra herkes şey yaptı. Ha efsanevi. Oo bak bu da hoşuma gitti. Silah hiç kullanmadım ama yani kaplama hoşuma gitti. Aha. Çok güzel.
Böyle kaplamalı silahlar kötü ya.
Aa, şimdi ben bir tane merak ediyorum ya. Normal kasa acaba ne veriyor? Çok merak ettim ya.
Abi her şeyden veriyor. Bu oyundaki bütün skinleri veriyor ama ihtimalleri düşük.
Bu ne lan? Bir tane daha açacağım ya, merak ettim. Bir tane daha.
Güzel işte beyaz set yaparsın.
Yine bembeyaz bir şey çıktı. Bak bu hoşuma gitti bir. Aa animasyonda ne oluyor lan? Animasyonda tabanca falan sıktı. Kasaya göre muamele mi <laughs> var? Deyince ben de dedim herhalde bir maske falan çıkacak. Bu ne ya? Bak normal kasa mı 5 tane. Şuna da bakalım. Ne bu, bunlardan şey yapıyormuş.
Aynısı diyebiliyorum.
Aa bak puzzle da var.
O çıkma ihtimali olanları gösteriyor.
Ya Discord'dan 2 dakika yayın açsana ya.
İnşallah puzzle gelir.
Ha yayın mı açayım? Tamam. Ne bu, efsanevi mi çıktı?
Of. Çok güzel.
Yani bak bu da güzel.
Oy çok güzel.
Ama şöyle ya biraz şu siyah yerler, neyse ben bir şey demeyeceğim ya.
İyi iyi bak arkasında kaplama var onun.
Şimdi herkesin sevdiği şeyi ben sevmiyorum. Bana fena sövecek chatlerde. Bakalım. Aa bak bu hoşuma gitti. Bu ne?
Ya bu kötü ya. Aynı az önceki skinin
Süvari kılıcı değil mi lan? Şey
Kötü ya abi, çok
başka aynısı.
süvari kılıcı.
dandik.
Süvari şeyine benziyor. Ama süngülü böyle. Bana yazıyorlar ama.
Bak bu güzel.
Bu benim de hoşuma gitti.
Aynısının şeyi gümüşü.
Evet son kaldı bu kasadan. Oo abi ben bunu kullanırım. Ben bunu kullanırım.
Çok kötü ya.
Allah Allah. <laughs> Benim iyi dedim, herkes kötü diyor. Şimdi yine 86'ya geçtik. Buralardan birer tane daha açalım. En sondan açalım. Bir tane.
Aç aç onların hepsini aç. O premiumla alakalı.
Aynen aynen. Tek olanların hepsini açalım ya.
Aynısından abi.
Bu ne? Yani üstüne ufak bir sarılık eklemişler.
Kötü.
Şimdi bu en sona gitmeyelim. Şuradan başlayalım. Hadi bundan güzel bir şey çıksın ama.
Bunlardan 14 tane falan yok muydu?
Hadi yavrum. Abi yok artık ya.
Ya yok ya yok ya.
Bu ne ya? Ha işte ha tamam abi bak puzzle ver bana.
Oo bak geldi.
Puzzle ver.
Geldi.
O.
Bana yapboz ver abi.
Sonunda geldi vallahi.
Çok iyi.
Hah aferin tamam. İyi bir tane ama bari bir iki tane olsaydı onda. Hangisi en üstünde? En üstün paket. Onu en son açacağız. Bu mu?
Sağdaki aynen o.
Üstün Battle Pack yazan abi.
Tamam bunu en son açacağız.
Onu en sona bırak ya. Onları en sona bırak.
Aynen o sürpriz olsun. Hadi bakalım. Hadi bir yapboz ver ya. Şu kıl.
Onlardan sadece efsane ve puzzle veriyor abi.
Bak bu hoşuma gitti.
İyiymiş. Bu da iyiymiş işte.
Yani benim hoşuma gitti.
E işte.
Seçkin meçkin abi, bu desenler hoşuma gitti. Tek. Haydi Mahmut. Yani.
Bu hangi silah lan? Ben bunu bilmiyorum.
Kötü.
Abi ben bu silahı biliyorum aslında yandan şarjörlü bu.
Var mı abi?
Al mavi.
Aynen.
İki tane var.
Bak tank çıkıyormuş bundan. Sarı tank.
Tank değil de böyle.
Geldi, tank geldi. Yok ya. Bu bak arkasında çimen var, görüyor musun? Çimen?
Uy, çok güzel bu.
Nasıl yani, ne çimeni?
Çimen var arkasında. Yani kabza gibi düşün. Kabzayı çimenden
Ha.
Desenin özelliği çimen
yapmış adam.
Uf.
Of.
kaplamış.
Bak bu güzel. Bu bende de var.
Abi bak. Ne bu abi?
Kötü. Kötü kötü geç geç geç.
Vallahi benim hoşuma gitti. Yalan yok.
Kötü kötü geçmesin.
Çok kötü.
Kötü.
Bu da güzel.
<laughs>
<laughs>
Kötü.
Abi çok güzel.
Kötü. Abi bu ne ya?
Kötü.
Yok bunu tam. Bu normal. Bunda bir şey yok ki.
Çok çok kötü.
Manga XP'si vermiş. Güzel.
Eh.
Adamlar bir tane kaplama bulmuş. Bütün silahlara yapıştırmış ya.
Bu da aynı şey. Sarılı. Of.
Aa bak geldi.
Çok güzel.
Uy.
Haklı çocuk.
Aç aç, devam devam devam.
Evet.
Daha 80 tane.
Hızlıca devam.
Kötü.
Yani.
Bak hep aynı bak, hep aynı.
Bak bu güzel.
Güzel.
Seçkinmiş zaten.
Arkasında çizikler var, güzel.
Bak bu da hoşuma gitti. Ne? Yok. Of. Abi çok hoşuma gitti bu.
Ha keşke şey de çekseydin lan.
Ney?
Cyber'ı.
Cyber ne?
Çıktı ya kılıç kılıç.
Nasıl cyber kılıç?
Puzzle çıktı ya, puzzle kılıç puzzle.
Tamam. Tamam. Ne yapacağım ya?
Tamam onu bir şey yapmana gerek yok. Sen aç aç devam et. Aa bak şu sağdaki.
Ha tamam.
Tam bir şey yok, bir şey yok. Bak kaç tane kalmış? 3 tane kalmış. Ve ona basma. Devam et.
Oğlum bana böyle şeyleri açtırtmayın bak, yanlışlıkla basarım ben.
Devam et, devam et.
Martin inşallah keşke olsa iyi la demiş. Geldi. Eski Hisar Muharebesi ne her silaha koymuşlar. Martini geldi.
Bak bu güzel, ben kullanıyorum.
Martini mi geldi?
Martini değil ki bu.
Bir dakika, Yiğit öyle diyor. Martini gelmedi ya Yiğit.
Yok gelmedi.
Oo bunu lan. Bak bu uçağı kullanırım ha.
Aa bak Kukri geldi.
Buna lan böyle.
O da güzel.
Abi sessiz al telefonu.
Yok be yani telefonun sesi alamam da.
Bu da kötü.
Ama dediğim gibi yani normalde şu an gelmemesi lazım. Ha bu ne lan, oyuncak silah gibi.
Kötü.
Aynı uçak gibi.
Oyuncak hikayesindeki şeye benzettim.
Silah güzel.
Martini'ye bir girelim. Kim varsa takalım. Ben hemen şuraya nokta koydum da.
Ama ben görmedim.
Abi çok hoşuma gitti. Abi çok hoşuma gitti. Şunuz ya.
Bak bu kötü cidden, sen iyisini görmedin bak.
Lan ne kötüsü oğlum. Ya sizin ekran...
İyisi çok güzel.
Kardeşim gidin göz doktoruna gidin, tamam mı?
Evet abi ya. Bu da kötü.
İyisi çok güzel. Bende şey var.
Tamam bu güzel.
Yani bakın.
Uf.
Oo bak bu harbi güzel.
Oo bak bu güzel.
Bak bunu ben de beğendim. Ve efsaneviymiş. Yani ilk defa efsanevi şeyi beğendim.
Cidden bu güzel ha.
Hadi bir puzzle var, puzzle.
Ya
Manga XP'si.
Çok kötü.
Oo bak. Bu yine çıkmıştı değil mi? Bunun altını çıkmıştı, bu bakır.
bu aynı, bunun daha güzeli çıktı.
Şimdi ben hemen animasyona girsin. Beğendin hatta. Bu el. Tamam tamam. Yiğit.
Aa tank geldi lan.
Aha.
Aha tank geldi.
Bu ne lan? <laughs> Yani ama ben böyle sapsarı böyle bir tank çıksa çok sevinirim.
Küçük tank.
Çünkü böyle Sine çölünde kullanmalı ulan. İyi güzel.
<laughs>
Oo bak bu bende açık abi, bu da çok güzel.
<laughs> Cümlem bitmeden şey oldu. Şimdi bu video mega kutudan Leon çıkmaya benzedi. O tank. Oha geldi. <laughs> Aa, son 60 kalmış. 50 de bırakalım çocuklar. Diğer 50'yi de yarın yaparız. Normal. Bunu hızlıca geçtim.
Kötü.
Oo bu ne?
Kötü.
Vallahi bilmiyorum. Çok klasik durdu bana. Hoşuma gitti.
Geç abi, çok kötü.
Oo, mat bir siyah ya.
Bu da güzelmiş. Siyah da güzel.
Oo lan. Lan biz şeyi bitireceğiz ha.
Aha. Puzzle gel, çok iyi.
Kaç tane kaldı? Kaç tane kaldı? 2 tane kalmış.
İki abi.
51 yazıyor.
Oo bunu çok ya. Bu erken gelir de diğer herhalde gelmeyecek.
O diğeri uçak şey kılıç olan çok nadir.
Aa bak bu da güzelmiş.
Ne güzel lan bu şey dondurmasına benziyor.
Güzel güzel.
Bu güzel.
<laughs> Küçükken yediğimiz
Beyaz güzel.
Abi senle biz hiçbir şey beğenemiyoruz ya.
dondurmalara benziyor.
Bunun silahı güzel. Yani silah iyi.
Abdullah senin ağzına tüküreyim.
Aha Kolibri'ye
Aa
Şu silahı nereden çıkarttın
geldi.
güzel güzel.
bana? <laughs> Bir de skin çıktı silah ya.
Vallahi Kolibri'ye geldi. Kolibri'ye de kolay kolay gelmez ha. Ama kötü geldi.
Aha.
Aha geldi.
Aha kılıç.
Aha.
Bak bu çok nadir.
İşte bu. Ule ule ule. İki tane çıkmıştı. Şimdi 3 tane oldu. Evet. Son 4 kasa açıp bir tane büyük kasa açalım. Oyuna geçelim. Üf.
Of.
Yaparız.
Hadi canım. Lan bu
Aha!
Oğlum
bıçak çıkacak ha.
Aa, bu da çok güzel.
çok iyi şeyler geliyor lan.
Hangi diyor? Ha daha bu. Ben bu sandım. Bundan iki tane kaldı.
Abi sen ne kadar şanslısın ya. Dandik paketten Messi geliyor sürekli.
<laughs> Hayır bir dakika.
<laughs>
2 saattir yoruma aynı şey yazıp yazıp duruyorlar. Ben de onu anlamamıştım biliyor musun? Vallahi harbiden iyi güne denk geldik. Ulan bari bitirek la kasaları. Ya abi bak ben şeyi kullanmıyorum abi.
Bitirelim ya. Aa bak bu da güzel abi.
Bak ben kullanmıyorum ama. Aa, son kasayı açıyoruz. Bir tane de ana şey açalım.
Ha tamam.
Sonra diğerlerine yarın devam edelim. Zıt yandı.
Çok kötü.
Kötü be.
Evet şimdi paket seçiyoruz abi. Buradan sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hadi bir rakam söyleyin. 4, 1 geldi. 6, 1 geldi.
7. Şey 6.
7 yok lan.
<laughs>
<laughs> Evet 6, 2 geldi. Şey yorum yaz lan. <laughs> Daha yorum yaz. Bilmiyorum hangisi. 6, 4, 3, 2, 5. Şu an en çok 4 mü var? <laughs> Bir dakika 3 çok. 3 çok. Lan 2 defa yazmayın. <laughs> Çocuk 5-6 defa yazıyor.
Arka arkaya at.
Ya bence ilk yazanı aç.
Neyse çok karışık.
İlk kim yazdıysa bence onu aç.
Tamam ilk kim yazmış? Oo benim Yiğit kardeşim yazmış.
4 abi.
4, 1, 2, 3, 4. 4'ü açıyorum.
Aç. Yiğit kötü bir şey gelirse seni harbiden banlarız.
Aynen. Ama <laughs> yok be Yiğit. Oğlum aramıza gelememiştik. Vallahi fena.
Oo bak. Harbi
Ya.
Vallahi bak şu tüfek efsane abi.
çok iyi şey geldi.
Şuradaki şu iki bez bile
Aynen şu
Ben bunu sevmiyorum.
efsane hoşuma gitti ha.
sargı.
Bilmiyorum.
Aa kılıç gelmedi ya.
Vallahi kılıç geleydi iyiydi ama o 50 paket şunun içinde bence tamamlarız ha.
Puzzle gelmedi ya.
Ben sana söyleyeyim. Şunun içinde biz her türlü tamamlarız. 1, 2, 3, 4, 5. Hadi bir rakam hızlıca.
İlk yazanı direkt al.
Aynen ilk yazanı alıyoruz.
1.
İlk yazan. 1 ile 5 arası. 4. <laughs> Ulan yine 4. Yusuf 25 kanka.
Ya bana sesin geç geliyor ama abi ya.
Ya hey, yayın izle. <laughs> 1, 2, 3, 4.
İyi, tamam neyse.
4'ü açıyorum.
4.
Hadi bakalım. Dırırırıp dırıp. Hadi. Dıp dıp. Abi şu çıkmasın dedim ya.
<laughs>
Bu çıkmasın dedim, bu çıktı ya.
Kim yazdı? Kim yazdı onu? Kim yazdı onu? <laughs> Dördü kim yazdı?
<laughs> Kim yazdı?
Banlayacağım onu.
Yusuf 25 KK abla. Banlıyoruz hepsi Yusuf.
1 abi 1 ya.
Lan bari arkadan manga XP'siye de ha puzzle ver yani.
Bari puzzle gelse. Puzzle gelse ayrı neyse diyeceğim.